Şuna bir bak ya. İki oda bir mabeyn, ya dolmuş gibi çalışırız. Maşallah.
Ölürüm vallah, biterim vallah. Ne de güzelsin maşallah.
Abi bak siz arabalar başına okuyun onlar. Felaknas okumanız lazım böyle.
Biterim billah.
Abi şuna bak ya. Dönüyor bu ya tek parmakla.
Maşallah. Öyle bakma, cilve yapma. Öyle bakma, nazlar yapma.
Ya az Türk filmi seyretmedik yani.
Gün olacak seni alıp kaçacağım inşallah.
Herkesi bekliyoruz.
Ölürüm vallah, biterim billah. Ne de güzelsin maşallah.